Kıymetli kardeşlerim, hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Biz bu sene Ramazan ayı boyunca biraz buruk geçirdik Ramazan'ı ama sonunda Cenab-ı Hak lütfetti. Bayram namazını birlikte burada kıldık. Duamızı yaptık, dualaştık. Öyle de olsa, böyle de olsa bayram coşkusunu elhamdülillah bir parça yaşadık. Tabii ülkemize de buradan dua ettik. Oradaki kardeşlerimiz bu sene bayram namazı kılamadılar. Bayram namazı kılabilmeleri için onların da camiyle, cemaatle, namazla buluşmaları için dua ettik. Tabii yeryüzü Müslümanları Türkiye'nin duasına alışıktı. Yeryüzünün muhtelif yerlerinde muhtelif sorunlar yaşandığında Türkiye'deki Müslümanlar ilgisiz kalmaz, duyarsız kalmaz. Yeryüzündeki Müslümanların dertleriyle hemdert olur ve onlara dua eder, onlara yardım eder. Yapılması gereken ne varsa onu yapardı. Bu sene Almanya'dan biz ülkemize dua etmek durumunda kaldık. İş tersine döndü adeta. İnşallah Türkiye'deki kardeşlerimiz de en kısa zamanda genişliğe ererler. Evet, kıymetli kardeşlerim, Kur'an'ın ana konuları, ana başlığı altında birkaç haftadan beri sürdürmüş olduğumuz ve bundan sonra da sürdürecek olduğumuz derslerimizi bugün birisini daha ifa etmiş olacağız. Öncelikle ilk dersimizde Kur'an'ın önemiyle ilgili bir konu belirlemiştik. Kur'an'ı okumanın, anlamanın, yaşamanın ve başkalarıyla paylaşmanın aslında Müslümanlık sorumluluğu olduğunu belirtmiştik. Daha sonra ikinci olarak hamd kavramını ele almıştık. Hamd kavramından sonra hamd ile şükür arasındaki farkı oluşturmaya, ortaya koymaya çalışmıştık. Geçen hafta Kadir Gecesi gününe denk gelmesi hasebiyle Kadir Gecesi ile ilgili bir ders yapmıştık. Bugün de Kur'an-ı Azimüşşan'ın ilk inen suresi bir bütün olarak ilk inen suresi, sure olarak ilk inen sure Fatiha suresini bugün hamd bağlamında ele alıp okumaya çalışacağız. Dersimizi bugün biraz kısa tutmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye başladığımız Besmele, Kur'an-ı Azimüşşan'daki bir sure hariç bütün surelerin girişinde sure başlangıcı olarak ifade edilir. Fatiha'nın başında da hakeza Besmele vardır. Besmele'yi bazı alimler, İmam Şafii gibi bazı alimler Fatiha'nın bir ayeti olarak değerlendirirler. Bazıları da Fatiha'nın bir ayeti değil de diğer surelerin başındaki gibi bir başlangıç cümlesi olarak ifade ederler. Her ne olursa olsun biz her sureyi okurken bu besmeleyi okuyarak başlıyoruz sureye. Besmele'nin başındaki B harfi V bağlacı gibi, yani iki şeyi birbirine bağlayan, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla dediğimizde biz hangi işe koyuluyorsak, hangi sözü sarf ediyorsak, hangi niyeti taşıyorsak o niyetimizle, sözümüzle, fiilimizle Allah arasında bir bağ kurmak, ilişki kurmak. Yani ben burada konuşmaya başlarken Bismillahirrahmanirrahim dediğimde aslında şunu söylemiş oluyorum. Ben Allah adına söylüyorum bu söylediklerimi. Allah için söylüyorum ben bu söylediklerimi. Ben Allah'tan bağımsız da söyleyemiyorum bu söylediklerimi. Çünkü dilimi çalıştıran o, zihnimi çalıştıran o. Dolayısıyla ben irademi devreye sokarak böyle bir eylem yapmaya, amel yapmaya, iş yapmaya karar verdim ama burada Allah'tan bağımsız değilim. Dolayısıyla Müslüman her işinin başında besmele çeker. Niçin? Hiçbir işini Allah'tan bağımsız yapmayacağının taahhüdüdür bu, bilincidir bu. Dolayısıyla her işin başında, her işin bu yemek yemekten tutun, su içmekten tutun, şehir planlamasından efendim çiftçiliğe, mühendislikten imamlığa ne yapacaksanız yapın, mutlaka her işin başı besmeledir. Peygamberimiz besmelesiz başlanan işin sonu ebterdir der, kesiktir. Sonu gelmez yani, bereketsizdir. Dolayısıyla besmele bir anlamda Allah'ın adına hareket etmek. Yani besmele her kapıyı açar. Şöyle düşünün, bir kral düşünün. O kralın memleketinde siz hangi kapıyı çalsanız kral adına geldim deseniz size kapılar açılır. Bu yeryüzünün Rahman ve Rahim olan Allah adına hangi işe girişirseniz o kapı size açılır.